Evet arkadaşlar, bugün Supreme Duelist Hitman oynuyoruz. Evet. Şu anda dövüş. Ben arkadaşlar burada ben bunu eskiden oynuyordum küçükken. Çok oynuyordum hatta. Hatta ben bunu küçükken çok oynuyordum. Kendi kafamı çok oynayamıyorum. Bu, bu sefer bunu, bunu kırmızı yapalım. Benimki ise mavi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar saldırın, saldır, saldır. Evet, evet, evet lan. Arkadaşlar ben bu sefer arkadaşlar bunu buradaki çekiç yapalım. Bakalım. Diyeyim, tamam. Bak skor. Gol. Evet arkadaşlar, mini game oynuyoruz. Gol. Abi iki kişilik miydi? Gol. Hmm. Evet. Hayır. Evet, gol. Arkadaşlar bir tarafta Trabzonspor, bir tarafta da Galatasaray. Kim kazanacak? Aa, koş koş koş. Ay. Önceki maç sayılmaz. <gasps> Koş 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 koş. Galatasaray koşuyor, Galatasaray koşuyor ama kendi kalesine mi atacaktı? Trabzonspor koşuyor. Galatasaray vücut vücut vurdu Galatasaray. Ay, kendi kalesine atacaktı. Nasıl? Şöyle. Trabzonspor gol attı. Bir bir şu anda Galatasaray bir, Trabzonspor bir.
Evet, ikisi de koşuyorlar ama. Trabzonspor. Osimhen geliyor, Osimhen. Osimhen vuruldu. Vurmuştu. iki iki. Evet, Trabzonspor'dan Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ve Trabzonspor kazanıyor bunu. Şimdi ise dur bir dakika. Arkadaşlar önceki maç sayılmasın. Şimdi Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe. Hop. Gol. Hayır hayır. Bak şimdi Fenerbahçe Fenerbahçe koşuyor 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 koşuyor. Ama Trabzonspor vurdu. Gol değil. Vur. Ne? Fenerbahçe vur, kendi kalesine atacaktı. Az kalsın kendi kalesine atacaktı. Fenerbahçe Fenerbahçe. Ha, Trabzonspor vurmaya çalıştı. Trabzonspor. Fenerbahçe, Fenerbahçe. Trabzonspor. Trabzonspor kendi kalesine atabilir. Aa, Trabzonspor Fenerbahçe gidiyor. Trabzonspor hayır vuramadı. Ama Trabzonspor iki gole ulaştı. Sonunda gol ama. Hop. Gol olacaktı arkadaşlar. Trabzonspor başladı. Trabzonspor şut çekti. Gol iki iki. Hop. Ah. Arkadaşlar Trabzonspor yeniliyor. Arkadaşlar en baştan yapalım. En baştan diyenler parmak kaldırsın. En baştan diyenler yorumlara geçsin. En baştan yapacağız. En baştan. En baştan. Hop. Bu sefer Trabzonspor neredeydi? Arkadaşlar bu sayılmaz, kendi kale. Woo. Arkadaşlar son anda Fenerbahçe vuruyor. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Trabzonspor koşuyor. Trabzonspor koşuyor. Ay, hayır, Fenerbahçe öne geçiyor. Arkadaşlar kendi kale olmasın. İki, bak şimdi bu kendi kalem. Hayır. Bir sürü kendi kaleme attım. Fenerbahçe.
Gol! Arkadaşlar herkes Oo, kaleci. Uçan çıkır kendi kale gol. Yok. Kendi kale hep yaptı. Arkadaşlar ben saymam. Kaleci gol iki iki. Arkadaşlar Fenerbahçe Fenerbahçe hiç sataşmıyor. Fenerbahçe hiç sataşmıyor. El el penaltı penaltı evet el. Tabii vurdu. Vurdu Trabzonspor gol. İki gol yaptı. Trabzonspor kazandı bu turu arkadaşlar. Çünkü el yaptı. Hmm, şimdi Fenerbahçe ay Fenerbahçe dedim ya. Beşiktaş Galatasaray Beşiktaş Trabzonspor Trabzonspor kendi kale. Evet. Oo, Uğurcan Uğurcan yani Uğurcan dedim. Mert Mert Güler kurtaramadı. Trabzonspor kendi kalesine attı. İki bir. Gol. Kendi kale kendi kalesine atıyor arkadaşlar. No. Tamam. İkinci derbi. Bir tane bir tane daha derbi. Hadi. Aa, oğlum bu uçuyor. Oo. Koş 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 koş. Koş. Aa, kendi kalesine mi atıyor? Kendi kalesine mi atıyor arkadaşlar? Koş. Aa, topu koşuyor. Arkadaşlar topu koşuyor. Topu koşamıyor. Topu koşamıyor. Trabzonspor atamıyor. Aa, gidiyor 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 gidiyor. Evet evet. Top nereye? Gol gitti. Gol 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 atabilir. Atabilir. Bu arada arkadaşlar el yaptı. Şöyle alalım ben sizi şöyle. Şöyle ben alalım sizi şöyle. Penaltı kullanıyorum.
Kullanamadım arkadaşlar. Kullanamadım. Bu gol. Arkadaşlar bir sıfır. Vur, vur. iki sıfır. Son gol. Arkadaşlar son gol atmak şansınız var. Vuu. Aa, arkadaşlar gol. Trabzonspor kazanıyor. Şimdi Galatasaray Trabzonspor. Evet, şamp bakalım Trabzonspor şampiyonu görebilecek mi? Bu arada arkadaşlar bu bunun hiçbir ilgisi gerçekle ilgili değildir. Şaka, şaka amaçlıdır. Yani bunların hepsi şaka amaçlı. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Bye.